Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sallel berdeyni dehalel cenneh buyurdu aleyhissalatü vesselam. Serin, serinlikte kılınan namazı, yani sabah ve ikindi namazlarını kılan kimse cennete gider buyurdu aleyhissalatü vesselam. Peki niçin Resulullah beş vakit namazdan özellikle sabah ve ikindi namazına işaret etti? Çünkü insanın beş vakit namazda en zorlandığı iki, iki vakit namaz sabah ve ikindi namazıdır. Sabah ve ikindi namazını başaran bir kimse diğer namazları da hayli hayli Allah'ın izniyle başarır. Niçin? Çünkü sabah namazına, sabah namazına kalkma noktasında insan nefsine yenik düşebilir, tembellik yapabilir. İşte sabah namazına kalktığında, sabah namazını kıldığında nefsini yenmiş olur. Diğer namazları da rahat kılar. İkincisi, ikindi namazında insanların işi gücü çok fazla olur. Pazara gittiğiniz zaman, çarşıya gittiğiniz zaman vaktin nasıl geçtiğini bilemezsiniz. İşte böyle bir anda benim Rabbimle buluşmam var, ben ikindi namazını kılmalıyım deyip her işi gücü bırakıp Allah'ın huzurunda ikindi namazını kılanlar yine çok büyük sevap ve mükafat kazanmış oluyorlar kıymetli dostlar. Yine Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse hastalanır veya cihat maksadıyla sefere çıkarsa, sağlıklı ve mukim iken ne tür ameller yapıyor idiyse onu ona aynı amellerin sevabı yazılır. Şimdi bir kimse sağlıklı iken camiye, cemaate gidiyordu. Sağlıklı iken günde bir cüz Kur'an okuyordu. Sağlıklı iken pazartesi, perşembe oruçlarını tutuyordu. Ama sonra hastalandı veya bir sefere çıktı, bir cihat oldu vesaire. Yani o ibadetleri zorunluluktan dolayı yapamaz oldu. Tabi nafile ibadetlerden bahsediyoruz. Farzlar yine yapmaya devam edilecek. Sonra o kimse yine o amelleri yapmış gibi Allah katında ecir ve mükafat kazanıyor. Çünkü mesela diyelim karantina günlerinde veya kişi e, Rabbim şifa versin ciddi manada hastalanmış, evinde yatıyor, camiye cemaate gidemiyor. Ama normalde sağlıklıyken camiye cemaate giden bir kimseydi. İşte o evinde kaldığında üzülüyor. Rabbim bana şifa verse de tekrar camime kavuşsam, tekrar Allah'ın huzuruna gitsem, mümin kardeşlerimle omuz omuza, saf safa böyle güzelce ibadetlerimi yapsam diye e, içinden böyle geçiriyor kardeşlerim. Böyle bir durumda yine Allah katında ecir ve mükafat almış olur. Cabir radıyallahu anh'ten rivayetle Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Küllü ma'rufin sadaka. Küllü ma'rufin sadaka. Her iyilik, her maruf sadakadır. Bir kimseye güler yüz göstermek, komşuna bir tas çorbayı fazla vermek, yoldan gidene tanıdığına tanımadığına selam vermek ve benzeri, yani salih amellerin her bir iyiliğin, yoldan bir taşı çekmek,